Mahallemde neler oluyor programından herkese merhabalar. Bugün Nilüfer ilçesine bağlı Tahtalı Mahallesi'ndeyiz. Mahalle muhtarı sorunları saymakla bitiremedi. Vatandaşlara, esnafa sorduk. Tahtalı Mahallesi'nin sorunları neler? Hep beraber izliyoruz.
Köyümüz Uludağ eteklerinde önü ova, arkası dağ olarak bir yerleşim merkezidir. Nüfus da aşağı yukarı 1500-2000 civarında aynı budandır. Seçmen sayısı da 1000'e yakındır. Mahallenin genel geçim kaynağı hayvancılık ve meyveciliktir. Tarım olarak sadece hayvan besler yetişiyor mesela. Mısır, yulaf, arpa, yonca.
Yonca.
Bu da olarak azdır yani. Burada okula giden öğrenciler vardı. Şimdi bu B22 arabası kaldırdı yani. Şimdi hatta şimdi zor durumda düştük yani. B22'nin aynı eski sistem dönmesini istiyoruz. Mahallemin sorunlarını dile getiriyorum. Sit alanın kalkmasını istiyorum. İmar durumunun genişletilmesini istiyorum. Metruk binaların temizlenmesini istiyorum. Trafik lambalarının olduğu yerden geçişlere kurallara uyulmuyor. Dağ yolu açılmasını istiyorum. Dağ yolu olarak bilinen Yeni Gazi'ye 3 bina çıkan yolun açılmasını istiyorum. Yerleşik ürün yolun yapılmasını istiyorum. Yörük yolu, menfezler, köprülerin üstünde asfaltlanmasını istiyorum. Sitenin sorunu şudur. Köyümüz site olduğu için ve kültür varlıkları bizim kimse çattırmıyor. Hiçbir şey yapamıyoruz yani. Müteahhit de giremiyor. Onun için İslam kalkıp en azından imar durumunun geliştirmesini istiyoruz. Aslında bir şey yok olmadı zaten. İslam aslında bir şey yok mu köyün altında? Doğalgaz geçti, kanalizasyon geçti, su geçti, hiçbir şey çıkmadı. Biz yani çok da büyük bina var, bunların yıkılmasını istiyoruz yani. İmar durumu genişledi mesela adam imar durumu yok ki. Müteahhit bize 2-3 kat veriyor. 2-3 kat müteahhit girmiyor buraya. En azından 4-5 olacak ki müteahhit girecek buraya. Emsal artışını istiyorum. Anıtlar kurulu var diye meydan yapamıyoruz. Engel oluyor hepsi de. Meydan hizmeti olmadı bir şey. Şuraya karşı bir daha meydan yerine bir de havuz istiyorum. Havuz. Giriş çıkışlara mesela banket taş istiyorum. Sorun şudur. Metin bina çok eski olduğu için çocukların dibinde gezdiği için, oynadığı için tehlike yaratıyor. Bir takım hayvanlar bulunuyor. Mesela yılan olsun, fare olsun. Bunlar zarar veriyor. Yani üzerine düşüyor, taşlar maçlar düşüyor. Sorun oluyor yani. Olay şu, Yeni Gazi, Üçpınar, Kadiriye, Atlas, Röbreş'ten yolumuz vardı. Burada daha önce yol çıktı. Orada Merve Hoca varken yol çıktı. Merve Hoca göçtü gitti. Burada daha doğrusu zengin gitti. Sonra Bir aktif yol var mesela. Belçika yol var mesela. Yol açılmıyoruz. Şu anda mesela orasını Anıtlar Kurulu açtırmıyor mesela. Engelliyor yani. İğnegazi, Üçpınar, Atlas, Kadıköy'e bağlantı yoldu. Aynı zamanda ormanımızın yol, bağlantı olduğu için yangın çıksa önleyemiyoruz yani. Lamar sorunu kaybeden mesela olsun. Ürün yoluna da geçiş vermediler. Ama gidemiyorlar yine. Tekrar ürün yoluna dönüyorlar. Bu da trafik kazanın sebep oluyor. Birazcık yolunda otobüs verdi. Aldık. Otobüs çalışıyor orada. Yol dar olduğu için geçiş olmuyor. Araba karşıya geldiği zaman yani geçemiyorlar. Yolun geçmesini istiyorum. Ürün yolunda çok ağır tonajlı araba geçtikleri için yol çok bozuluyor. Bu yolunda sıcak asfalt istiyorum. Sıcak asfalt. Büyük yol çok bozuk. Onu da yamasını istiyorum. Yama yamasını istiyorum. Kendi köprüler genişledi. Malzeme atılı üstüne sadece asfaltlamasını istiyorum.
Ya ben 82-83 yaşında bir vatandaşım. Anladın mı? Yunan kaçarken köyü kamilen yakmışlar. Bu olan evler, anladın mı? Bütün yanıklıktı. 6 tane ev vardı şu köyde.
Şu anki olan eski evleri 500 yıllık ev ilan ediyor.
Anıtlar grubundan bu kadarcık tıfıl kızları yollarlar. Efendim yıkamazsın edemezsin. Peki okuldan çıkıyor çocuk giderken damlın mesela binanın içerisinden bir kiremit düşse ölecek.
Saçlar
Bunun cezasını kim ödeyecek? Evet, evet, evet.
Restorasyon istemiyoruz evlere. Yıkılmasını istiyoruz.
Yıkılmasını, yıkılmasını.
Bu eski metruk binaların komple yıkılıp kalkmasını istiyoruz. Ama şimdi biz imar geldi köyümüzün içine şu an.
Yetersiz.
Yetersiz. Bu eski evlerden dolayı imar hiçbir faydası yok. Aynı tapunun içinde eski evi sen yıkıp yerine başka bir şey yapamazsan nasıl ev olacak? Bir de ne o %40 emsal mi ne veriyor?
Yani %40-45 yani eşit
%40, %38, %40.
Tabii.
%40-45.
Arsanın yarısını alıyor.
Fazla yani %60 oluyor. Arası gidiyor.
Sade bu eski evlerden dolayı yani. Kaldırsın bu eski evleri ya. Burada tarih sit diye bir şey yok ki. 500 yıllık ev ilan ediyor bu eski evleri.
Yok ya, resmi yok yani.
Benim babam 72 yaşında.
Evet.
Benim babam biliyor evin yapılışını. Tarihi sit alan nasıl oluyor?
Ya ben biliyorum, ben kimi ağaçların, kimi evlerin ağaçlarını ben böyle bıçkıyla biçtik ya.
Heh. Tamam.
Pişmiş.
Ama Anıtlar Kurulu'na geldiğin zaman diyor bunu diyor Yunan yapmış bu evi diyor.
Anladın mı?
Bunun işi yok yani.
Yunan'dan kalma diyor. Ya Yunan'dan kalma git sadece Cumalı Kızık var. Ayakta duran. Bizim burada bir tane Yunan'dan kalma ev yok ki.
Ya
Varmış bir iki tane varmış. Bunlar zaten göçtü gitti. Bir tane ayakta olan yok. Mahallemizde şu an hiçbir hizmet yok.
Bir şey yok.
Demirci, Çalı, Yaylacık atlıyor bizim köyden.
Kayıp
Kayapa, Hasan'a, Akçalar komple imar. Her yer gelişledi oralarda. Bizim köyde benim yaşım 48. Ben 48 seneden beri bildiğim bileli aynı köy ya. Bir tane hizmet yok. Bir çivi çakılmadı bizim buraya. Şu meydana bir havuz yaptıralım diyoruz.
O havuz dayı neymiş? Yok sit alanı var orada. Kazamayız. Maliyet yüksek. Ya havuz ne kadar maliyet götürecek burada ya? Biz köyümüzün şöyle meydanı genişlesin diyoruz. Güzelleşsin diyoruz vatandaş olarak. Biz köyümüz için hep çalışıyoruz. Başka bir isteğimiz yok. Yolların asfaltlanmasını istiyoruz.
Şeyi de söyle, şu yolu bir yangın olsa
He, bir taş ocağının
Daha iyi söyledim. Daha iyi, daha iyi, daha iyi olur.
kaçıncı av?
yolu vardı. Yıllardan beri yoldu orası. Taş ocağı oldu orası. İzin verildi bak. İşte oraya bakarsa orası da sit alanı madem. Neye taş ocağına verilmiş zamanda?
Zengin, o zengin vardı, yol vardı. Zengin gitti.
Taş ocağı göçtü, bizim yol da göçtü. Taş ocağından beraber. Arkasında bir talip yol var. O yolda kaç tane köyü birden bağlıyor. Orayı diyoruz bir açalım. En azından yangın yolu olur. Odun kesiyoruz biz. Matbamız var orada. Oduna giderken traktörler çalışsın diyoruz.
Çalıköy'den geliyor.
Tabii.
Çalıköy'den geliyor.
Ya bir oraya izin alamıyoruz ya.
Yani yapacak yol en fazla 50 metre.
Orman işletmesi ben açayım yolu ama diyor.
50 metre.
Belediye diyor bana izin vermiyor diyor. O yolun açılmasını. Hani orada bir ağaç da yok. Sadece greyder gelecek.
Açık yani en fazla 30-40 metre yani.
Düzlecek. O kadar.
30-40 metre yani. Bir çekici bir çekici makine.
Hala o yol öyle duruyor orası.
Ya yol,
Odun almaya giderken ta Çalı'dan dolaşıp da öyle geliyorsun.
Yani yol 200-3 metre
Ama buradan
yol zaten hazır.
mesafe artıyor.
yarım saatte hemen
Hazır yani yol.
Yazık.
kestirme. Ne gerek var oradan ta Çalı'dan tarafa dolaşır.
Yazık ya.
Yazık.
Bir yangın olsa Allah muhafaza
Heh.
Daha yolu yani.
buradan bir kere itfaiye gidemez.
En önemlisi yangın. Etfaiye gidemeyecek.
Sitelerini kaldırın buradan, imar gelsin. Çoluğumuz çocuğumuz ev yapamıyoruz. Çocuklar göç ediyor, dışarılara gidiyor buradan. Hem iki kat siteler olmaz ki burada. Dört kat verin, herkes razı olsun. İki kata kimse razı olmaz. Valla gençlere doğru şimdi top sahası var, onu da kaldırdılar. Şu anda yani orada gözükmüyorlar, evlerle internette oynuyorlar.
Problem, dert, sıkıntı abi.
Valla dediğim gibi işte iki kat, dört kat falan olsa köylü kabul edecek her şeyi. Böyle olma müteahhit girdiğine değmiyor. Girdi benim aldığı yoldan 300, 400, 450 metre düşürdü 300'e. Ben onun neyini vereyim? Versin dört katını vereyim müteahhite. Geçti, yol geçtiğine de kızmıyor. Böyle yani.
Vallahi biraz daha getirsinler söyle. Kim getiriyorsa onları? Yıldırım'dan, Osman Gazi'den, Nilüfer'den, Büyükşehir'den ne varsa toplasınlar gelsinler buraya.
Çok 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 çok.
Çok az var burada. 150 tane falan var.
Getirip bırakıyorlar mı buraya?
Ha. Ya çocuk okula gidemiyor, çocuk okula gidemiyor. Çocuklara saldırıyorlar. Ha. O kadara kadar. Yani bu kadar olmaz yani. Hiçbir köyde yok. Mesela git Kite'de yok, Yaylacık'ta yok orada. Burası köpek çiftliği gibi ya. Her taraf köpek. Ondan sonra doğuda çocuğu köpek ısırdı. Hiç o çocuğun hakkı yoktu. Şimdi buradaki birine köpeği ellediğin zaman o köpek hakkı var, insan, hayvan hakkı var. Çocuğun insan hakkı yok mu çocukların? Okula giden çocuğun vatandaş hakkı yok mu? O çocuklar vatandaş değil mi? Yani. Yani.
Bir de belediye arıyoruz.
Yani.
Belediye geliyor, kulağında küpe var diye alıp götürmüyor.
Almıyor ya.
Almıyor.
Almıyor. Ya çocuğa burada saldırıyor bak.
Yani
Muhtarım şahit, ben burada resmini çektim köpeğin. Resmini çektim. Ben burada kahveciyim. Resmini çektim. Muhtara verdim. Dedim ki bak abi bu O gitti köpeği almadılar bir tane ya. Almıyorlar. Çocuklara saldırıyor. Çocuklar, ben burada çocuk okula giderken köpek oluyorum. Çocuk okula gidiyor. Barınak yapsın. Nerede bakarsa baksın yani. Baksın. Ama ilk baştan nedir? İnsandır, evlattır. Evlat nedir? İnsanın geleceğidir. Ama bunlarda evlat sevgisi yok.
Biraz sonra
Köpekler bir de hasta, hasta köpekler de hasta yani.
Köpek, ya uyuz köpek.
Ağzından salyalar akıyor.
Her taraf uyuz köpek. Neymiş? Ya diyor, sen de hayvan düşmanısın diyor. Ya hayvan düşmanı ne alakası var? Hayvan düşmanlıkla hiçbir şey yok.
hepimizin evinde köpek var. Biz hayvancıyız.
Hepimiz, benim de evimde köpek var.
Tabii.
Benim de evimde köpek var. Ama bu dışarıdaki köpekler böyle olmaz ki.
Nasıl?